Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta işte biraz Robux harcadık arkadaşlar. Aslında harcayacaktık.
Evet.
Ama videoda baktık ki benim sesim gelmemiş.
Evet. Oldu.
O mikrofon yanlış şeyde kalmış.
Arkadaşlar sonra ben deli oldum.
Çünkü
Ama deli oldum, sövdüm ben buna.
arkadaşlar çok şey yaptık. Gördüğünüz gibi hoverboard almadık ama gördüğünüz gibi şurada fly bir bee'miz var. Fly. Dur hemen fly'ını da kullanalım.
Arkadaşlar ben çok güzel kazık yedim. Arkadaşlar benim kazık yememe lütfen çok güzel bir geçmiş olsun like istiyorum.
Evet. Like. Arkadaşlar bakın onda bu vardı.
Çünkü ben bundan sonra evet, evet fly, evet.
O bu onundu zaten. Ama ben Robux'ta bir tane Ride Potion aldım. Ride Potion'u da ona verdim. Ama o da bana bunu verdi. Ama şöyle kazık yedi. Fly yani bu fly olduğu için hem de ultra rare bir pet olduğu için fly zaten ride'dan pahalı.
O bir kendisi zaten para.
Bir de üstüne bir tane de artı pet'e geçmiş oldum. Yani bayağı bir kazık yedirttim. Onun için arkadaşlar,
Evet arkadaşlar ben çok güzel kazık yedim. Bundan sonrasında bir soğuk su içeceğim. İşte bunun adına bir tane like.
evet arkadaşlar aslında bir sürü şey yapmıştık. Bayağı bir hani aldığımızı falan bayağı göstermiştik ama sesim gelmemiş maalesef videoda. Onun için ne yapayım yani, bir daha mı alayım?
Bayağı uğraştım.
Ondan
Enerjimi harcadım ben o videoya. Lütfen
ya bir git bir git, tamam bekle.
fazla
Onun için arkadaşlar her like bir geçmiş olsun, her like bir parmak sağlığı, her like bir hayırlı olsun.
uğraştım. Hayırlı olsun mu? Kime hayırlı olsun lan?
<laughs> Sana kızı.
Doğru sana. Sana hayırlı olsun. Özür dilerim. Ben kaybettim lan. Neyi kazandım?
You want to eat kazık?
%1 şey. Her türlü ben nereden bakarsak bakalım ben her türlü kazık yedim ya. Her türlü.
You want to eat kazık? My favorite food is kazık. Ya bayağı şey ister şaş.
Seninle daha fazla konuşamayacağım. İngilizce, bu arada İngilizce arkadaşlar tavan yapmış arkadaşlar.
Aynen.
İngilizce tavan.
My favorite food is kazık.
Müthiş İngilizce.
Ne yapalım arkadaşlar?
Of.
Yapacak bir şey yok. O zaman yeni aldığımız Fly Bee ile Fly görüyorsunuz.
Benim kazık yediğim.
Görev yapalım. Hadi.
Arkadaşlar bugün bu arada soru soralım.
Evet.
Arkadaşlara. Ben bu ride potion'ı maymun da kullanayım mı? Yoksa eğer farklı pet
Aynen. Yorumlara yazın.
çıkarsa onda mı kullanayım?
Evet. Maymunun ride'ı çok güzel aslında ama şimdi rare olduğu için çok değerli olmuyor.
Evet, ama ne bileyim. Aynen. Rare olduğu için aşırı değerli değil. Şimdi bir Legendary çıksa o pet gidecek. Ben sonra ağlayacağım arkasından.
Aynen.
Diyeceğim ki ben ne yaptım, ben tam bir malım diyeceğim. Sonra ya, günlerce ağlayacağım, tamam mı? Olacak olan bu, biliyorum.
Öylesin zaten. Neyse.
Evet.
Öyle yani. O yüzden hiç çabalamak istemiyorum.
Aynen, hiç şey yapmasına gerek yok. Beklesin, Legendary falan çıkarırsa ya da bir Ultra Rare, bak Frog da olabilir.
Aynen ya. Arkadaşlar benim fikrim, ben çok kararsız kaldığım için soruyorum.
Ya da şey Salt, Slot.
Bir sonraki videoda yorumlara bakacağız. Bir sonraki videosunda da karar vereceğiz.
Evet.
İşte yapalım diye. Eğer maymun çok beğenirse direkt maymuna yapacağım, vereceğim.
Ben aldım Ride Potion'ı. O kullanacak. İşte.
Bir video daha çekeriz. Öylesine bir video. Sonrasında onun içinde de benim o maymunu Ride'a verdiğim bir şey yaparız.
Aynen. Arkadaşlar bu arada söylemeyi unuttuk.
Şey yaparız.
Bu arkadaş kim diye sorarsanız hani önceki videoyu izleyenler bilir.
Tamam.
Birisi bize DM'den ay DM'den diyorum.
Evet.
Yorumlara şey yapmış. Diss atmış bize.
Evet.
Onu getirdik arkadaşlar.
Ben, <laughs> evet arkadaşlar beni getirdi.
Onu zorla getirdik arkadaşlar. Diss atmış bir de bize. Diss atmayı biliyor. Yalnız bu bee çok değişik uçuyor. Kanatları falan çok değişik. Bu ara evet.
Çok tatlı ama. Aşırı tatlı. Çok minnoş bir şey.
Biraz görev yapalım, sonra videoyu bitiririz.
Bak.
Uyusun biraz. Ha, bu arada evimi de göstereyim arkadaşlar.
Aynen aynen.
Hatta şuraya
Salan biri kaydı.
<laughs>
Dur. Şimdi ona fly potion ettim. Bakalım bana fly right şey fly bir şey verecek mi? Vermedi. Bye bye.
vermez ki. Arkadaşlar oraya da hoverboard'la gideriz.
Vermedi.
Ama hoverboard bazen bug'a giriyor malum. Malum Roblox klasik bug'ları
Ya, senin hoverboard'un var. Senin hoverboard'un varsa benim de patenim var. Var mı?
var. <laughs> Var, evet var. Hoverboard arkadaşlar. Bir salak gitti 2-3 tane ultra rare verdim. İşte bir tane ultra rare pet, işte bir tane neon pet, bir tane de işte hook verdim. Zaten bende vardı hook. İki tane mi?
Arkadaşlar ben ona bütün petlerimi verdim.
Aynen.
Lütfen. Bir açıklığa kavuşturuyorum. Bütün zamanlar benim beyin falan hiçbir şeyim yoktu. En güzel petimi, arkadaşıma bile vermediğim petimi verdim. En oyundaki aylık arkadaşıma bile vermedim.
Evet. Onun
Neden?
için onu kazıklıyoruz.
Çünkü bu benim için çok değerli dedim. Evet, beni çok güzel kazıkladı bu arkadaş. Çok mazlum konuşup çok güzel kazıklıyor.
Çünkü çok fakirdi.
Aşırı mazlum konuşuyor.
Arkadaşlar 2 günde bak bu evi aldım.
Arkadaşlar çok mazlum. Arkadaşlar ama çok mazlum konuşmuyor. Gerçekten lütfen falan. Aşırı tatlı konuşuyor. Ben dayanamadım. Verdim, ne yapayım. Hepsini verdim.
Evet.
Gittim B'yi de verdim bu mazlum konusunda.
Evet, ona bir her gün kazık atıyoruz. Neyse bu böyle kalsın da. Her gün kazık atıyoruz arkadaşlar. Ondan
Ha, arkadaşlar her gün bana biraz daha kazık.
evet, her zaman kazık atıyoruz.
Her zaman bana, her gün biraz daha bana kazık. Her gün like. Her like bana biraz daha kazık arkadaşlar.
Bana bir TP at, videoyu bitirelim.
Her like benim ona biraz daha fazla like.
Sesin çok iyi gelmiyor.
Ver. Açma.
Dur dur bekle.
Şimdi geliyor mu?
Dur. Ben şu adamı bir şey yapayım. Bir daha bir konuşsana.
Selam.
Ha tamam, geliyor. Ben nokta yapayım bir adımı. Evet. Bak. Gel. Evimin önüne geç. Arkadaşlar bu arada oyundaki ismim de 2 Xerox 2. Buradan gözüküyor. Z ve X büyük.
Ne?
Bir şey atabilirsiniz.
Arkadaşlar bu size güzel kazıklar.
Şu an Friends atabilirsiniz.
Unicorn falan atarsanız onları bana verecek. Emin olabilirsiniz arkadaşlar. Buradan da bana.
Aynen veririm. Gel video geç, yanıma geç.
Evet. Arkadaşlar benim ismim de Pratik3124.
Tam yanıma geç.
Bana pet vermek isterseniz ben dilenciyim.
Lan adama bak. Çok iyi.
Petim kalmadı lütfen. Bütün petim buna verdim. Bana pet vermek isterseniz acırsanız. Adım Pratik3124.
Tamam bir sus şimdi. Bir şey alayım. Görüntü aldım arkadaşlar. Şimdi hepinizi çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Bye bye.
Bye bye.
<laughs> Bana pet verin lütfen, çıkmadı.
<laughs> Ya nasıl?
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on.
Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.